on beşte Nickelodeon'da.
Rowena'nın bitkisi.
Hazır mısın Gop? <laughs> Koş getir. Aferin. Al bakalım. Bunu hak ettin. Harikasın. Seni seviyorum. Gördün mü amca? Ona söylediğim her şeyi yapıyor.
Evet evet. Çok iyi Rowena. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Hmm.
Aa.
Yakala. <laughs> Zıplamaya başla. Şimdi dans et. Şuna baksana amca.
Hayır.
Aa, o, o.
Hayır. Şimdi iksirimi nasıl bulacağım ben?
Çok üzgünüm.
Rowena, burada şirinleri yakalamanın bir yolunu bulmaya çalışıyorum. Sizi yakalayacağım şirinler, sizi günün birinde yakalayacağım.
Bu ne kadar zor Gargi amca.
Ne? Ne kadar mı zor? Onları tanımıyorsun. Onlar sinsi ve kurnazdır.
Ben şirinleri yakalayabileceğime eminim. Hem de bir sürüsünü.
Evet doğru elbette. <laughs> Dinle seni zeka küpü. Gargamel bile bunu başaramıyorsa beş yaşındaki bir kızın en ufak bir şansı olamaz. <laughs>
Bunu göreceğiz Gargi amca.
Hey!
Hı?
Şu çiçeğe bak budala.
Ha?
Çok güzel.
<laughs> Sıra bende.
Gargi amcaya iki küçük şirinin nasıl yakalanacağını göstereceğim. Sabahları kalkmak istemediğimde ne yaptığımı hatırlıyor musun? İşte onu yapacaksın.
Tekrar yuvarlanmak istiyorum.
Neler oluyor? Orada bir şey var. Gel budala.
<laughs>
Bu taraftan.
Çok eğlenceliydi.
Hayır. Oh, Gulpi, zavallı tatlı etobur bitkim çok hasta.
Hey, bu Rowena, Gargamel'in yeğeni. Burada ne şirinliyor bu?
Dünyadaki tek dostum, sakın ölme.
Gulp onun tek dostu mu?
Eyvah, bu çok kötü.
Oh, hayır, o çok hasta. Daha da hastalanıyor. Hayır. Gulpicim.
Merhaba Rowena.
Ha?
Sanırım sana yardım edebiliriz.
Aa, sağ olun. Siz şirinler çok naziksiniz.
Belki ayak masajı ister. Ayakları nerede?
Ben de yapraklarına masaj yapacağım.
Ha? İyi fikir. Evet, teşekkürler. Bekle. Daha fazlasını yakalayabilecekken niye iki şirinle yetinelim? Üzgünüm. Acı çektiğinde biraz sinirleniyor. Bir uzmana ihtiyacı var.
Evet, bir doktor gibi. Gidip getirelim.
Teşekkürler. Ben saklanayım. Beni söylemeyin, tamam mı?
Peki neden?
Çünkü ben doktorlardan korkuyorum.
Tek kelime etmeyeceğimize söz veriyoruz. <laughs> Yakında döneriz.
Evet, tam da bunu yapacağız. Ne yapacaktık?
<laughs> Amcam benim de onun gibi şirin avlayabileceğimi görecek. Ve bir sürü şirinimiz olacak. <laughs>
Umarım beni soğuk algınlığı için buraya sürüklememişsinizdir. Bildiğiniz gibi çok meşgulüm.
Ve işte hastan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hey Rowena, işte buradasın.
Aa,
<laughs>
Ağzını aç. Hmm. Yaprak burkulması var.
Sakar, Rowena'yı buldum. Orada saklanıyor.
Şş, bunu söylemememiz gerekiyor, hatırla.
Neyi?
Siz ikiniz gevezelik ederken odaklanamıyorum. Gidin şirinliğinizi başka yerde yapın. Ateşini kontrol etmem gerekiyor. Hı? Oh hayır. Ateşten yanıyor. Çabuk bir bandaj. İhtiyacı olan bu.
zavallı bitkim. Sizce yaşayacak mı?
Göreceksin. Doktor bitkini kısa sürede ayağa kaldıracak.
Başüstü düştüğümde beni iyileştiren oydu ve kimsenin dediğinden tek kelime bile şirinlemiyordum.
Hmm, burada olduğundan eminim. İşte. Ee, merhaba.
Aa, Gulpi!
Ha?
Ne? Doktor ortadan mı kayboldu? Bu da ne şimdi? Gulp çok hasta ve o kalkıp gidiyor mu? Bu hiç hoş bir şey değil.
Sence doktor korktu mu?
Peki şimdi onu kim iyileştirecek? Hep hasta mı kalacak hayatı boyunca? <laughs> Böyle mi olacak?
Hayır, lütfen öyle deme.
İmdat!
Hiç de bile öyle deme.
Yardım edin! İmdat!
Elbette sana yardım edeceğiz Gulp. Seni daha iyi şirinlemek için bir şirin daha getireceğiz.
İmdat!
<laughs> Oo, aferin sana Gulpi. Çok iyisin.
Hasta bitki mi dedin sen? Tam bana göre bir iş. Tekrar forma girmek için vitaminlerle dolu iyi sebzelere ihtiyacın var.
Göreceksin. Çiftçi ona çok iyi bakacak.
Ne?
Ha, o zavallı Gulpi. Hey, Dastınız nerede? O da mı bizi bıraktı?
Seni daha iyi etmek için bir şirin daha şirinleyeceğiz. Tamam.
Bence o çok aç.
Aa, hayır, niye hepsi ortadan kayboluyor? Korktular mı? Bekle. Şirin babaya mı sorsak? O korkmaz.
O, evet, iyi fikir, evet.
Bu arada benden bahsetmeyin. Geldiğinde her şeyi açıklarım.
Tamam, hadi gidelim.
<laughs> Bir Şirin baba bin şirine bedel. <laughs>
Şirin baba.
Oh. Hmm.
Gelip Ro'nun etobur bir bitkisini tedavi etmen gerek. Şey, ormanda aslında etobur değil ama çok hasta işte.
Bu acil bir durum.
Etçil olmayan bu bitkinin nesi var peki?
Biraz soğuk kalmış.
Ah, soğuk algınlığı olan etçil olmayan bir bitki. İhtiyacınız olan şey bende. Hemen geliyorum küçük şirinlerim. Evet, şu etobur olmayan hasta bitki sen olmalısın. Ağzını aç bakayım.
Hı, hadi Gulpi, ye onları.
Korkmayın şirinlerim, bir şey yok.
Oh, hayır, iyi misin Gulpi?
Gitme vakti. Hemen.
Aa, şirinlerim. Şimdi gerçekten hastasın. Seni eve götüreceğim.
Ucuz atlattık küçük şirinlerim. Ona verdiğim hastalık iksiri sayesinde artık kimseye zarar veremeyecektir.
Bu bitki gerçekten çok akıllı. Diğerlerinin hepsi buna kandı.
Di- diğerleri mi?
Evet, çiftçi elbette buradaydı ve sonra ortadan kayboldu.
Aa.
Şakacı buradaydı ve sonra ortadan kayboldu. Gözlüklü buradaydı ve sonra ortadan kayboldu. Hey, ya hepsi etobur bitki tarafından yutulmuş olsaydı?
Vay, bu sefer gerçekten şirinledik değil mi?
Ama henüz çok geç değil. Hadi. Hadi.
Neredeyse bitti. O şirinleri yakalayacağım, bunu biliyorum. Nedir bu?
Aç da bak.
Hmm.
Şirinler.
Gulp ve ben onları yakaladık. Sana kolay olduğunu söylemiştim.
Onlar benim. Sonunda başardım.
Hayır, ben başardım.
Sen, ben ne fark eder canım? <laughs> Seni seviyorum sevgili yeğenim.
Tamam da Gulp'imi tedavi edebilir misin? Bir tedavin var, öyle değil mi?
Hı? Tabii ki var çocuğum.
Planı hatırlıyorsunuz öyle değil mi?
Hı hı. Hı. E, bir plan mı var?
Kıpırdamayı kes seni aptal bitki.
Fitilleri sevmiyor.
Hayır, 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 hayır.
Hadi bakalım.
Ah, şimdi ilacını al. Al, ay, ay, hayır. Şirinler.
Hı, hı, e, e, bu arada plan neydi?
Plan falan yok. Bu sefer doğaçlama yapıyorsun.
O, o, iksirlerim ona dokunmayın.
<laughs> Bu doğaçlama işini sevdim.
Bir daha.
İyi nişan al, bu sonuncusu.
Iskaladın. Aa, işte seni iyileştirdim, seni aptal. Tatlı bitki.
Ama o şimdi çok büyük ve hepsi onların suçu. Gulp, o şirinleri ye.
Laboratuvarımı mahvetmekten vazgeçerseniz müteşekkir olurum.
Hey.
<laughs>
Budala, hayır.
Hu hu buradayım.
Hmm.
Yat bakayım.
Bu hiç olmadı Gulpi. Bunu yapmana izin yok. Tükür bakayım. Kötü bitki.
Hadi diğerlerini de alalım.
Ama onlara sahiptim. Elimdeydiler.
Her bizi şirinledik budala.
Evet, biz en iyisiyiz. Uhu.